Ben arka bahçede oturuyordum. Ee, içeride çalışıyorduk. Ee, önce bir, bir sesler duydum. Sonra Ela geldi. Kapıda birileri var dedi. Ne oluyoruz diye geldiğimde hani ne bileyim kapıyı açmam ve görmem tabii şey oldu. Ya yemin ediyorum stresten şey zona döktüm galiba beş dakikanın içinde. Fotoğrafını çektim, avukatıma yolladım. Avukatım diyor ki bunların hepsi doğru düzgün diyor. Hiç içinde diyor fire yok diyor. Ev sahibinin diyor haberi olması gerekiyor diyor ve sana bildirmiş olması gerekiyor bu konuyla alakalı. Neden bildirim yapmadı? Ev sahibine ulaşmaya çalışıyorum ki onun da telefonu kapalı. Aa, bravo, ev sahibinin telefonu kapalı. Tuğrul'u arıyorum, Tuğrul'un telefonu, telefonu kapalı.